Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size gerçekten kış aylarında keyifle kullanabileceğiniz, ev içinde nefes alabileceğiniz ve farklı aromalar katarak evin kokusunu değiştirebileceğiniz bir cihazı anlatacağım size. Bu görmüş olduğunuz nem makinesi. Nem makinesi çok basit bir çalışması var. O kadar kullanışlı ve nefes almanıza gerçekten işe yarıyor. Bir süre kullandım. Size kullandıktan sonra ürünü anlatmaya karar verdim. Piyasada görebileceğiniz en keyifli, en orta düzey ve fazlasıyla da işinizi görecek bir ürün. Gerçekten kullanımı çok basit. Tasarım olarak da çok şık yapmışlar. O yüzden çok keyifli. Yani herhangi bir yerde bir süs eşyası veya bir obje olarak da kullanabilirsiniz. Kullanımı çok basit. Kapağını kaldırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir haznesi var içinde. Buraya bir su dolduruyoruz. Hemen suyumuzu dolduralım. Hızlıca kullanımımıza geçelim. Suyumuzu aldık. Şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Ben şimdilik az bir su koyuyorum. Burada zaten bir çizgisi var. O çizgiyi taşmamanız gerekiyor. Eğer taşarsanız cihaza zarar verebilirsiniz. Zaten bunun açılışında da yazıyor. Şimdi suyumuzu koyduk. Ee, içine biraz aroma katacağız. Bir tane benim almış olduğum limon. Şöyle göstereyim size. Bir tane limon ve okaliptus arkadaşlar. Bunlardan hangisi keyifli? Okaliptus gerçekten nefes açıyor. Bunu tavsiye ederim size. Limon ise odanın bütün havasını, evin bütün havasını diyebilirim, tamamen değiştiriyor. Yani evinizde tamamen bir limon esintisi, limon ağacı kokusu, havası alıyorsunuz gerçekten. Okaliptusta nefes almakta zorlanan, özellikle kış aylarında bu peteklerin çok fazla bizi kuruttuğu için bu nem cihazına ihtiyacımız oluyor. Bir iki damla okaliptus damlattığımız zaman tamamen nefesimiz açılacaktır. Bunu özellikle test ettim. Gerçekten çok ferahlatıyor insanı. Ben de bunu düzenli bir şekilde kullanacağım. Ayrıca bu limon yağını da çayına katanlar da var. Bu özel olarak organik olarak üretiliyor. Bunu iyi araştırın. Çok ucuz markaları tavsiye etmiyorum size. Biraz daha kaliteli markaları alırsanız yüzde yüz organik olanlarını almaya çalışın arkadaşlar. Evet, şimdi bir iki damla okaliptusumuzu damlatıyoruz.
Şöyle görmüş olun, bir, iki, üç. üç damla yaptık. Gerçekten yetiyor. iki damla bile yetiyor. Zaten suyla beraber buharla havaya karışacağı için bütün havayı açıyor. Ayrıca okaliptüs çok keskin bir kokuya sahip. Bundan zaten çok fazla damlatmayın. Limon için yani beş altı damla damlatabilirsiniz ama okaliptüs kesinlikle damlatmanızı tavsiye etmem. Şöyle bir kablomuz var arkadaşlar. Yanında bu şekilde bir adaptörüyle girişimiz de bu şekilde alttan takılıyor. Hemen buradan takıyoruz. Evet, ürünümüzü taktık. Evet, cihazımızı fişe taktık. Şimdi gelelim çalıştırmaya. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi on düğmesi var. on düğmesine bastığımız zaman hemen makinemiz çalışıyor. Buharımız çıkmaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Hemen tekrardan burada ayrıca ürünün şöyle bir özelliği de var. Kaç saat çalışmasını istiyorsanız o saat ayarında yapabiliyorsunuz. Bir saatse zaten ilk açılışta bir saat olarak gösteriyor. Sonrasında bir daha bastığınızda üç saat olarak gösteriyor. Bir kere daha bastığınızda, yani üçüncü defa bastığınızda da altı saat olarak gösteriyor. Dördüncü kere bastığınızda sınırsız bir süre için çalışmasını sağlıyorsunuz. Bir de ürünün yanında gelen bir kumandası var. Ama kumanda diyemezsiniz çünkü çok uzaktan çalışmıyor. Biraz daha yakına gelmeniz lazım. Böyle çok yakınına gör-, görmüş olduğunuz gibi buradan mesela görmüyor. Şu anda okumuyor. Mesela burada mod ışıklarını değiştirelim, örnek veriyorum. Şu anda ışıklarını değiştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi ışıklar değişiyor. Biraz daha uzaklaştığımız zaman şu anda görmüyor kesinlikle. Yani burada kumandanın hiçbir işlevi yok aslında. Sadece ürünün yanına geleceksiniz. O şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Yani buradan çalıştırmak isteseniz çalışmıyor. Yaklaşık bir on santim mesafeden çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan ışıklarını seçebiliyorsunuz. Değişik ışıkları var. Gece çalışması çok keyifli oluyor. Karanlık olduğu zaman ve ürün çalıştığı zaman çok keyifli bir şekilde çalışıyor. Şu anda inanılmaz bir okaliptüs ferahlığı geldi. Gerçekten nefesim açıldı. Çok fazla da içinize çekmeyin. Yani yağ koyduktan sonra biraz uzaktan kullanırsanız daha iyi olur. Yani bir yere koydunuz, o zaten bütün odayı saracaktır. O yüzden çok fazla yakınına gelmeye çalışmayın. Yani ciğerlerinize zarar verebilir. Evet, ürün ışıkları var dedik. Kumandada görmüş olduğunuz gibi buradan değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında burada sis ayarı da var arkadaşlar. Mesela böyle bastığımız zaman şu anda buharı dağınık dağıtıyor. Yani ara ara bir yüksek dağıtıyor, bir alçak dağıtıyor. Bir daha bastığımız zaman evet, bu biraz kıstı. Buna bastığımız zaman Bu biraz daha yoğun çıkartıyor dumanı. Görmüş olduğunuz gibi buharı. Yani bu ayarları da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evinizin tamamen nem dengesini koruyor. Özellikle çocuklar için çok faydalı. Hasta olduğunuzda da özellikle çocuklar hasta olduğu zaman burunları tıkanıyor, açılmadığı zaman bu nem makinesiyle odanın bütün nemini değiştirebilirsiniz. Hatta çocuğunuz yatmadan önce odanın bir köşesine koyarsanız bir on yirmi dakika çalıştığı zaman bütün nem dengesi değişecektir arkadaşlar. İsterseniz internette satılan bu nem ölçer cihazlarından da alabilirsiniz. Genelde nem değerlerimiz çok düşüyor peteklerimiz çalıştığı zaman. O yüzden böyle bir cihaz gerçekten işinizi görüyor. Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Sadece kumandadan modları değişmiyor. Buradan da değişebiliyor. Buradan bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi ışıkları değiştirebiliyorsunuz. Yani kumanda bozuldu vesaire, aynı işlemleri buradan manuel olarak da yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi buradan bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Buradan da basılı tuttuğunuz zaman on düğmesine modlarını değiştiriyorsunuz. Kumandadaki mod tuşlarını basılı tuttuğunuz zaman buradan manuel olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda dümdüz yukarı çık modunda görüyorsunuz. Bayağı yukarı çıkıyor yani şu mesafeye kadar nem dağıtıyor ama biraz daha yavaş dağıtıyor. Bir daha basılı tutuyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi biraz daha kısa ama hafif hafif böyle. Biraz daha bu sis havası. Evet. Ben bunu çok seviyorum. Sisler böyle aşağıya düşüyormuş gibi. Gerçekten çok keyifli bir hava veriyor. Evet, gördüğünüz gibi kısa ve dağınık, kendi etrafında topluyor. Yani birkaç modda kullanabiliyorsunuz. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ama aromalarla tamamen hem odanın havasını değiştirebiliyorsunuz hem de nefesinizi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden aromaları tavsiye ediyorum sizlere. Aromasız çalıştırılır mı? Tabii ki de çalıştırabilirsiniz. Ama ilk başta aromasız, ya ilk başta ben aromasız çalıştırdım. Evde şu hisse kapıldım. Acaba dedim nem alamıyor muyum? Evde bir nemde gerçekten cihaz işe yarıyor mu? Hiçbir şey fark edemedim gibi bir havaya kapıldım. Zaten aradan iki saat, üç saat geçtikten sonra siz o nemi hissediyorsunuz. Nefesinizin açıldığını hissediyorsunuz. O yüzden e, ilk üç saat buna bir şans verin. Ondan sonra tekrardan deneyin. Şöyle de söyleyeyim. Bütün eve aslında o nem yayılıyor. Farkına nasıl varıyorsunuz? O kokuyu alarak hissedebilirsiniz. Ben o şekilde anlamıştım. Gerçekten okaliptus benim favorim. Her zaman kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Haftada bir ya da iki kere kullanın. Çok fazlasını da tavsiye etmiyorlar. Ama limonu sürekli kullanabilirsiniz. Hem bir ferahlık, hem bir canlılık, hem bir enerji katacaktır size. Ürünü Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Ürünün linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan isterseniz alabilirsiniz. Fiyatları değişebilir dönem dönem. Ee, kış aylarında biraz daha fiyatlar artabilir. Tam şu anda zamanı. Eğer siz de böyle evinizde kuruluk, nefes tıkanıklığı, nefes darlığı hissediyorsanız bu cihaz da sizi gerçekten rahatlatacaktır. Bu konuda gerçekten keyifle kullanabileceğiniz bir ürün. Yani paranızı boşa harcamayacağınız bir ürün olduğunu söyleyebilirim size.
Aldığınız zaman güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde nefesiniz açılarak kullanacaksınız. Yani uzun yıllar kullanabileceğiniz bir ürün. Tabii ki burada ne devreye giriyor? Ürün cihazı çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Uzun yıllar kullanmak istiyorsak biraz daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. Özellikle bu aroma yağlarını kullandığımız zaman bir hafta kullandıktan sonra ara verip cihazı tamamen kurutup biraz havalandırdıktan sonra, iyice içini temizledikten sonra biraz havalandırmamız gerekiyor. Ondan sonra tekrar kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu yağlar ister istemez cihazın içinde belli bir süre kullanıldığı zaman ve ara verilmeden, hava almadan, içi kurumadan olduğu zaman, belli bir süre kullanıldığı zaman cihazın içindeki elektronik aksamla sıvı teması olabiliyor. Bu sıvı teması olmaması için yapmamız gereken tek şey bir hafta kullandıktan sonra güzel bir şekilde temizleyip, kurulayıp birkaç saat hava aldırdıktan sonra tekrar ürünü çalıştırabiliriz. Çok basit. Dikkatli bir şekilde kullandığımız zaman uzun yıllar kullanabilirsiniz ve kesinlikle paranızı boşa harcamamış olursunuz. Ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.